Gece saat 1.30'da yağan doludan dolayı bölgemizde ciddi şekilde bir hasar oluşmuştur. Bu hasar genel olarak Girmana, Kocaözü, Güzelyurt, Yeşilpınar, Ayazlı dediğimiz yani Dumlu, Çanakpınar ve Yağcaboyu havzasını komple almış bulunmaktadır. Çiftçilerimiz şu anda mağdur hale gelmiştir. Çünkü vatandaşlar sigorta yaptıramıyor. Sebebine gelince de poliçelerin çok yüksek olduğundan dolayı, ürünün de para etmediğinden dolayı sigorta yaptıramıyor. Kazanacakları üründen ancak sigortaya prim yatırmak zorunda kalıyorlar. O yüzden vatandaş sigortası yaptırmıyor, yaptıramıyor daha doğrusu. Çünkü poliçe bedelleri çok yüksek olduğu için vatandaş şu anda mağdur. Devletimizin, tüm yetkililerin, birimlerin, her birimin bu konuda vatandaşa yardımcı olması gerekiyor. Çünkü Malatya genelinde Yazıhan, Akçadağ, Doğanşehir, Baskil, Darende ve Tohma boyu havzasını komple bu gece dolu aldı.